Tarayıcımızın adres çubuğuna u e y s nokta y y u nokta edu nokta t r yazarak uzaktan eğitim yönetim sistemi giriş paneline erişiyoruz. Kullanıcı adı bölümüne O B S sisteminde kullandığımız kullanıcı adımızı yazıyoruz ve daha sonra ileri butonuna tıklıyoruz. U E Y S sisteminde kullanacağınız şifreniz sizlere S M S ile iletilecektir. Sisteme ilk girişinizi yaptıktan sonra şifrenizi değiştirmeyi lütfen unutmayınız. Öğrenmeye başlayın butonuna tıklayarak sistemimizi açıyoruz. Sistemde var olan bir dersimizin göründüğü panelimiz karşımıza çıkar. Sağ üst köşedeki çıkış yap butonu ile sistemden çıkışımızı gerçekleştirebiliriz.